Arkadaşlar bir müsaade edin. Basın mensubu arkadaşların dışındakiler bir müsaade etsin.
Biraz geri gel. Biraz geri alın. Biraz geri alın.
Beyler biraz açın.
Arkadaşlar protokolü tokalaşalım. Hadi biraz geri gidin. Biraz geri gidin. Basın arkadaşlar.
Geri gelelim. İki adım geri çıkalım arkadaşlar.
Biraz geri.
Arkadaşlar geri çıkalım. Geri çıkalım. Geri çıkalım. Beyler açın biraz.
Hadi biraz geri. Bastın biraz geri.
Arkadaşlar
Hadi, hadi arkadaşlar biraz.
Abi geri. Geri kale geri. Kale.
Bize bir Osmanlı evladı, dik dur eğilme, inananlar seninle. Allah'ın emrettiği yolundan geri dönme, dik dur eğilme.
Çok değerli milletvekillerimiz, il başkanımız, basınımızın kıymetli mensupları. otuz bir Mart iki bin on dokuz yerel seçimi hayırlısıyla sonuçlandırmış oluyoruz. Ve bugün de Büyükşehir Belediye Başkanımızı karşılamak ve devir teslim töreni yapmak üzere belediyemizdeyiz. Değerli arkadaşlar, iki bin bir yılında başlamış olduğumuz ak yolculukta gerek teşkilat olarak gerek yerel yönetimler olarak birçok görevlerde bulunduk ve bugün de alnımızın akıyla başımız dik bir şekilde bu görevleri aynı gelenekten, aynı teşkilattan parti mensubumuz Sayın Zeynel Abidin Beyazgül'e devredeceğiz. Öncelikle huzurlarınızda kendilerini tebrik ediyorum. Rabbim yar ve yardımcıları olsun. Şanlıurfa'mız tekrar yerelde de ak belediyecilik anlamında aynı şekilde on iki ilçemizde ak belediyecilik başarısını yaşatmış oldular.
Ak Belediyeciliğin on iki ilçeye yayılmasında bu geçen dönemin Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nın çok emeği var. Buradan tüm bin dört yüz on bir mahalleye, orada bizi karşılayan, bu davayı sürekli iktidara taşıyan tüm Şanlıurfalı hemşehrilerime, on üç ilçemize teşekkür ediyorum. Ve aynı şekilde görevlerin gelip ve geçici olduğunu hepimiz farkındayız. Bunu bilme olgunluğunu ve erdemliğin içerisinde olması gerekiyor. Eğer siz olmazsanız ölüm sizi zaten nihai olarak son buldurtacaktır. Onun için arkadaşlar bu vazifeler bir bayrak yarışıdır. Bu bayrak yarışını devredersiniz ve tüm gücümüzle Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımızın Peygamberler Şehri Şanlıurfa'mıza iyi derecede hizmet etmesi, başarılı olması, şu an geldiği gibi giderken karşılanmasını Yüce Mevlam'dan diliyorum. Bu önemli. Birçok platformda sizlerle birlikte olduk. Tüm basın mensuplarına, Şanlıurfa'nın tüm hemşehrilerime, aynı şekilde meclis üyesi arkadaşlarıma, bizimle birlikte atanmış olan, kurumda çalışan, sürecimiz boyunca bize yardımcı olan tüm çalışma arkadaşlarımıza, sivil toplum örgütlerine, kamu kurum ve kuruluşlarına, AK Teşkilatımıza ve bizleri misafir eden bugüne kadar tüm vatandaşlarımıza, huzurlarınıza teşekkür ediyorum. Allah hayırlı uğurlu etsin başkanım. Rabbim yar ve yardımcınız olsun.
Abi bir başkanımıza yol versin de geçsin abi. Rica ediyorum abi.
Değerli basın mensupları, değerli misafirler, değerli hemşerilerim. Hepinizi sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Bu güzel bir günde bir devir teslim törenine tanıklık etmek üzere burada bulunuyorsunuz. Hepinize teşekkür ediyorum. Sözlerime bugüne kadar gayretle, samimiyetle hizmet eden, tevazuyla hizmet eden ve aldığı bayrağı daha yukarılara çıkarma gayretiyle çalışan önceki belediye başkanımız, her zaman o bizim belediye başkanımız olacak, Nihat Çiftçi Bey'e huzurlarınızda teşekkür ederek sözlerime başlıyorum. Bir seçim sürecine girdik. Bu seçim sürecinde şu duada bulunduk. Şanlıurfa'mız için hayırlı olan olsun. Sonrasında ise Şanlıurfa'mızın gönüllerindeki gibi bir belediye başkanlığını Allah bize nasip etsin diye dualarımız oldu. Çok kardeşlerimiz çalıştı, emekleri geçti, gayretleri oldu. Milletvekillerimiz, başta il başkanımız, M K Y K üyelerimiz, teşkilatlarımız, kadın kollarımız, gençlik kollarımız gece gündüz çalıştılar. Ve yine <clears throat> bir kısım gönüllü arkadaşlarımız gece gündüz çalıştılar.
Ve yine bunun birçok isimsiz kahramanı var. Bu isimsiz kahramanlar da buradan anmadan geçemem. Bizden habersiz olarak bunu memleket meselesi, millet meselesi kabul edip, beka meselesi kabul edip ev ev, kapı kapı, dağlara kadar, hiç gidilmedik yerlere kadar giden kardeşlerimiz var. Ben onlara da buradan gönülden teşekkür ediyorum. Onlar kendi isimlerinde hiç hissettirmezler, belirtmezler. Onların kalbi vatan sevgisiyle, memleket sevgisiyle çarpan insanlardır. Aziz dostlarım, Urfa bizim için önemli. Urfa kalbimizin sükun bulduğu şehir diyoruz. Urfa'dan ayrıldığımız zaman ne zaman Urfa'ya döneriz telaşı içerisinde oluyoruz. Bugün bu peygamberler şehrinde Allah bana hizmet etmeyi nasip etti, ediyor. Ben bu gün bu görevi bana veren, istihdam eden Allah'a hamd ederek sözlerime devam ettirmek istiyorum. İnşallah sizlerin dualarınızla, bizlerin, bizlerin gayretiyle Allah bizi bu yolda başarılı eder. Elbette ki zorlar, zorluklarımız olacak, sıkıntılarımız olacak, problemlerimiz olacak. Fakat ben inanıyorum ki halkımızın desteği ve duası bizi birçok sıkıntıdan, problemden kurtaracak veya aşacağız. Memleketimizin ve milletimizin içerisinde bulunduğu şartları çok yakından takip ediyoruz. Bu millet, bu memleket önemli topraklarda, önemli coğrafyada yaşıyoruz. Bu nedenle el birliğimiz çok önemli. Birlikteliğimiz, beraberliğimiz çok önemli. Bu nedenle ki birçok projelerimiz, halkı mutlu edeceğimiz projelerimizin yanında şunu da ifade ettik. Birlik ve beraberliğimizin devamı esas olduğu için iki milyonun kardeşliği de bizim önemli bir projemiz olarak halkımıza sunduk. Elbette ki gerimize bakmayacağız. Bundan sonra önümüze bakacağız. Halkımıza daha güzel nasıl hizmet ederiz? Nasıl problemlerini aşarız? Nasıl daha ileriye götürürüz? Aldığımız bayrağı tekrar daha yukarılara nasıl götürürüz diye bir gayret içerisinde olacağız. Ben buradan bizi devir teslim töreninde yalnız bırakmayan tüm hemşerilerime teşekkür ediyorum. Sevgilerimi sunuyorum, saygılarımı sunuyorum. Hayırlı ve mutlu bir gelecek diliyorum.
Arkadaşlar, arkadaşlar.
Değerli basın mensuplarımız, ben öncelikle devir teslim töreninin hayırlara vesile olmasını diliyorum. Tabii görevi devreden Sayın Başkanımız iki bin bir yılından bu yana partimizin her kademesinde üstün hizmetlerde bulunmuş çok kıymetli bir isim. Partimizin kuruculuğundan başlayıp merkez ilçeden ve Karaköprü Belediye Başkanlığı'ndan daha sonra da Büyükşehir Belediye Başkanlığı döneminde partimiz için, ilimiz için büyük hizmetlerde bulundu. Allah kendisinden razı olsun. Sağ olsun, var olsun. Sayın Cumhurbaşkanımızın tensipleriyle bir bayrak değişimi oldu. Zeynel Abidin Beyazgül Başkanımıza da önceki dönem il başkanımıza da hayırlı uğurlu olsun diliyoruz. Nihat Çiftçi Başkanımızın bırakmış olduğu hizmet atağını Allah'ın izniyle bu dönemde kendisi on iki ilçe belediye başkanımızla birlikte büyük bir başarıya imza atacaktır. Ben katılımlarınızdan dolayı hepinize teşekkür ediyorum. Sayın Başkanımız Nihat Çiftçi Bey'e de bundan sonraki yaşamında başarılar diliyorum. Sağlıklı, huzurlu ömürler diliyorum. Zeynel Abidin Beyazgül Başkanımıza ve diğer başkanlara da hayırlı uğurlu olsun. Allah mübarek etsin. Başkan bir hediye var, onu verin.
Ya Rabbi bugünleri bize gösterir.
Başkanım.
Başkan sahip çıkmazsa
Zaten bana emanet olmasaydı gitmişti.